Herkese merhaba. Ee, ben bu konuyla ilgili, yani ikiz alevlilik konusuyla ilgili hiç e, açıklama yapmadım, video çekmedim. E, kendi deneyimlerimden ve e, okuduğum kaynaklardan, araştırdığım kaynaklardan bugün dört yılın sonunda geldiğim bir nokta var ki e, hep denildiği gibi burada amaç kavuşmak değil. Amaç e, erille dişille, artık hangi taraftaysanız, ben dişilim, erilimle kavuşmak değil amaç. E, artık onu beklemeye bırakıyorsunuz. Tamamen kendi tekamülünüze odaklanıyorsunuz. Kendi yaşam planınıza, kendi öğretilerinize e, bak, odaklanıyorsunuz. Zaten olması gereken bu. Sistemin bizden istediği de bu. Evet, aşkla uyanışa geçtin. Artık bu aşka uyandın. Neye uyandın? İlahi aşka, koşulsuz sevgiye uyandın. Ama burada amaç e, ona kavuşmak için bir şeyler yapmak değil. Sen kendi hayatın için, e, karmik döngüden çıkabilmek için, öğretilerini alabilmen için karşı taraf sana aynalık yapar. Bunu gör. Burada maksat dünyevi boyutta bir arada olmak, mutlu bir evlilik, aşk hayatı yaşamak değil. Ee, evet, önceden ben de bu şekilde düşünüyordum ama geldiğim son noktada e, deneyimlerim, tecrübelerimden sonra bunu idrak ettim. Ki böyle olduğunu da söylemişlerdi. Hep söylüyorlardı. E, zaten sistem buna izin vermiyor. Tam ve bütün olmadan, yani eril enerjide, dişil enerjide, kendi içinde tam ve bütün olmadan e, mutlak bir e, birleşmeden söz edilemez. Çünkü ikisinin de enerjisi çok güçlü, çok yüksek. E, birbirlerine yaptıkları aynalamalar sırasında öfke, nefret, gerçi nefret e, bizde pek olmuyor da öfke, kızgınlık e, enerjilerine düştüğümüzde çok güçlü yayılıyor etrafa ve dünyanın şu an geldiği nokta bunu gösterebiliriz açıkçası. E, artık daha pozitif tarafta kalmaya, daha olumlu yaratımlar yapmaya geçiyorsunuz ve bunu step by step şeklinde, yani e, an be an, idrakla, idrakle e, yavaş yavaş gerçekleştiriyorsunuz. Yani neyi neden yaptığınızı bilerek, düşünerek yavaş yavaş bir yaratım yapıyorsunuz. E, ani çıkışlarınız kalmıyor artık. Daha düşünerek, arkasını sonrasını düşünerek bir eylemde bulunuyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Şimdi bazı dizi ve film önerilerim olacak. Bu e, hikayeyi, bu yolculuğu daha iyi anlamanız için. E, mesela Netflix'te O A e, dizisi var. Orada bu konu işleniyor. E, Atiye'yi biliyorsunuz zaten. Atiye defalarca herkesin söylediği gibi. Ama yabancı kaynaklardan O A. Hmm, Sonra e, bir film vardı, on üçüncü Kat diye. Oradan da Matrix zaten başlı başına ikiz alev e, sembolizması üzerine kurulu aslında. Bana göre bir belgesel de. Hmm. Onun dışında Manifest dizisi. Bu da e, oradaki polis karakterin e, taksiciyle olan hikayesi bir ikiz alev e, hikayesi. E, ama tabii bunların hep temelinde uyanış var. İlk önce aşkla uyanış, sonra hatırlama devresi. E, bu şekilde ilerliyorlar. Hep ortak zaten ana temayı göreceksiniz. Neden karşılaştıklarına dair, neden hayatlarından çıkamadıklarına dair, neden sürekli birbirini tetiklediklerine dair ipuçları bulabilirsiniz. Bir de son dönem izlediğim Dark dizisi de aynı şekilde. Şimdi Dark dizisinden bu yolculuğu anlatan e, dip notlarım var benim. Notları çıkardım. E, diyalog şeklinde ilerliyorlar. E, şöyle başlamak istiyorum. Biraz daha aydınlatıcı olur. Bildiklerimiz bir damla, bilemediklerimiz ise okyanus.
Sen ve ben.
Adam ve Eva. Biz buyuz işte. Kısacası bir Matrix hatası. Niye burada olduğumu bilmek istiyorsun? Onları kurtaracaksın. Kendi dünyanı ve benimkini. Bunca şey yaşanmışken ondan neden vazgeçemiyorsun? Asla beraber olamayacağınızı biliyorsun. Ama yine de ondan vazgeçemiyorsun. İkiniz görünmez bir bağla sonsuza dek bağlanmışsınız. Adam bu bağı koparmaya çalıştı ama böyle bir şey mümkün değil. Siyah ve beyaz, ışık ve gölge, durmadan tekrar eden ve sonu gelmeyen bu dejavüde birbirimize sonsuza dek bağlanmışız. Her şey tekrar eder. Durmadan, sürekli, sonsuza kadar böyle sürer. Çünkü hiçbirimiz henüz vazgeçmeye hazır değiliz. Bunu kavramam gerçekten uzun sürdü. Vazgeçemiyoruz. Ve sen nasıl kendi geçmişinden vazgeçemiyorsan ben de hayatımı benimkine tutunmaya adadım. Her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğunu göster. Fazla zaman kalmadı artık. Yapılması gerekeni anlaması için kendi geleceğini görmesi gerekiyor. Seni takip edecek. Hayatı senin yazgına bağlı. Senin hayatın da onun yazgısına bağlı. Ee, bütün bunların manyakça geldiğinin farkındayım. Ben de uzun bir süre hepsinin delilikten ibaret olduğuna inandım. Deli olduğuma inandım. Her şey bağlantılı. Nasıl olduğunu gösterebilirim. Yaşam dediğin bir lütuftur. Tabii nasıl değerlendirmesi gerektiğini bilene.
Neden ölürüz? Ölüm dediğimiz nedir? Kapımızı ne zaman çalacağını bilsek ölümden kaçabilir miydik? Sıramızın ne zaman gelip çatacağı önceden belli midir? Ölümümüz hep işleyen bir mekanizmanın bir parçası mı? Hepimiz bir gerçeği paylaşıyoruz. Önce doğuyoruz, sonra ölüyoruz. Ölüme kadar hangi yollardan geçtiğimiz fark etmiyor. Her insan tam üç yaşam sürer. Bunlardan ilki saflığın yitirilmesiyle, ikincisi masumiyetin yitirilmesiyle, üçüncüsü ise hayatın yitirilmesiyle sonuçlanır. Bu labirentten kurtulmanın bir yolu olduğuna dair umudunu sakın kaybetme. Beni kurtarmanın bir yolu ve kendini. Ama sonunda düğümü çözebilmek için bazı fedakarlıklarda bulunmak, akıl almaz işler yapmak zorundayız. Bu düğümdeki her bir yazgı bir diğerine bağlı durumda. Bir ip kan gibi kırmızı, her hareketimizi birbirine bağlıyor. Işıkta ve karanlıkta. Ama kıyamet kopmak zorunda. Yaşayabilmem için ölmeme izin vermen gerekiyor. Dönüp dolaşıp yine bizi bulmaları için bazı şeylerden vazgeçmeliyiz. Birbirimize çok yakışıyoruz. Başka bir şeye inanma. Beraber olamazdınız. Onun dünyasında da bizim dünyamızda da. Nasıl hissettiğini biliyorum ama ondan vazgeçmeyi öğreneceksin. Her şeyin bir zamanı var. Tıpkı kaderin önceden çizildiği gibi. Hem bizim dünyamız için hem onunki için. Başlangıç sondur. Sonda başlangıçtır. Bir dünyada kurulmuş her bağ diğer dünyada da sonlandırılmalıdır. Her şey birbiriyle bağlantılı. Işıkta da karanlıkta da. Gerçeklik dediğimiz nedir? Sadece bir gerçeklik mi var? Yoksa aynı anda farklı paralel gerçeklikler mi söz konusu?